Burası tecrübe yeri. Biz hayatımız hep tecrübeyle geçmiştir. Bizim hayatımız tecrübenin mücessem halidir. Her şeyi tecrübe ederiz. İlk tecrübemiz çocukluğumuzda başlar. Bazı şeyleri ağzımızla tecrübe ederiz. Yenler. Tecrübe ediyor. Elini sobaya uzatıp tecrübe ediyor bak. Hayatımız tecrübenin neticesidir. Her şeyi tecrübe ederiz. İstikbalde ilerler, işe gireceksin, tecrübe edinirsin. İmtihana girersin, mülakata girersin, sonra derler ki hele bir sizi bir deneyelim. Bir ay bir çalışın, beğenirsek devam ettiririz derler. Yani hayatımızı araba mı alacaksın? Ne var? Deneme sürüşü var, test sürüşü var değil mi? Denemeden almıyorsun. Peynir mi alacaksın pazardan? Deniyorsun, sonra alıyorsun. Şimdi insan denemesiz hiçbir şeyi almıyorsa, bir patron denemeden işçi almıyorsa, alemlerin Rabbi olan Allah ebedi cennetine denemeden alır mı? Onun için deneniyoruz yani. Bütün hadisat nedir? Test, test. Allah bizi deniyor. Bakalım ne yapacak? Musibet veriyor. Bakalım sabredecek mi? Nimetler veriyor. Bakalım şükredecek mi? Her başımıza gelen hadise nedir? Denemedir. Bu dünya tecrübe mahallidir. İki dedi imtihana meydan. Bu dünya imtihan yeridir. Nasıl ki ilkokul, ortaokul, lise hep imtihanlarla ne oldu? Terakki ettik. Bu dünyada da imtihanlarla ebedi bir hayatın ebedi bir saadetine mazhar olmak için imtihana tabiiz.